Şu anda iyi gidiyor. Şu anda çok güzel. Yollarımız yapılıyor. Sanayi yollarımız, mahalle yollarımız, kanallarımız yapılıyor. Şu anda iyi. Halkın arasını karışıyor. Düğünler, cemiyetler geliyor.
Peki yapılmasını istediğin hizmetler nelerdir?
Şu, şu anda milletin aradığı ne? Yollar, dar yollar yapmak, bozuk olan yolları yapmak. Belediye fabrika açacak hali yok ya belediyenin. Yapılacak olan bir market açtı. Efendim söyleyeyim, yollarımızı yapıyor. Başka belediyenin görevine bir de suyumuz geldi mi, mahallenin elektriği geldi mi, yolları yapıldı mı, bizim eksiğimiz bu. Öbür gibi de, belediyenin görevi fabrika açmak değil ki. Temizlik, yol, su, elektrik, belediye bunlara bakacak. Belediye iş kurumu da değil. Belediyenin asli görevleri belli. Yol, su, Koçarlı'nın imar duru, yolları, asfaltları, geçilmeyen yolları düzeltmek, genişletmek.
Memnunsunuz değil mi bunlardan?
Şu, şu anda memnunuz. Gidişat iyi.